Somaliye yağmurla gitti. İnanması güç ama iki yıldır tek bir damla yağmurun yağmadığı Somaliye, Başbakan Erdoğan'ın inmesinden birkaç saat sonra yağmur düştü. Çocuğu kuraklıktan ölen bir anneyle konuşan Erdoğan çifti, Somalililere Türkiye'den giden yardımları dağıttı.
Bu görüntü Somali'den. İki yıldır tek bir damla yağmurun yağmadığı Somali'de insanlar kuraklıktan kırılıyor. Somali'ye Türkiye'den gönderilen yardımlar yüz güldürdü. Türkler bereket ve yağmur duası okuyarak Somalilere yardımları dağıttı.
واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, çocuğu kuraklıktan ölen bir annenin yaşadıklarıyla duygulandı.
Abi iyi daha kalkıyorsun yerde.
İşte az önce gezdiğimiz kampta oradaki yavruların susuzluktan, gıdasızlıktan ne halde olduğunu bizzat gördük ve hastaneye yetiştirilmeleri için arkadaşlardan ricada bulunduk ve o yavrulardan bir tanesi de yolda vefat etti.
Ve inanılması güç olay işte bu dakikalarda gerçekleşti. Yıllardır yağmurun yağmadığı Somali'ye yağmur düştü. Düşen yağmur damlaları Türkiye'den gidenleri ıslatsa da Somalileri sevince boğdu.